dört Şubat bin dokuz yüz on dokuz Alemdar Gazetesi'nin yazarlarından Refi Cevat Bey, Mustafa Kemal Paşa ile Şişli'deki evinde bir görüşme yapmaktadır. Soracağınız sorular bitti mi? Bitti paşam. Bu vatan içine düştüğü felaketten nasıl kurtarılır? İstikbaline nasıl kavuşturulur diye bir soru sormanızı beklerdim. Af buyurunuz Paşa Hazretleri. Bugün içinde bulunduğumuz bu şartlardan vatanın kurtulmasının en ufak ihtimalle dahi mümkün görmediğim için böyle bir soru sormadım. Siz gene de böyle soru sormuş olunuz, ben de cevabını vereyim. Fakat yazmamak şartıyla. E, zat halinizi dinliyorum Paşa Hazretleri. Bakınız Cevat Beyefendi, sizin imkansız gördüğünüz kurtuluş yolları vardır. Bugün herhangi bir teşkilatçı Anadolu'ya geçer de milleti silahlı bir direnişe hazırlarsa bu yurt kurtulabilir. Nasıl olur paşam? Birinci Dünya Savaşı süresince gücümüzü öylesine tükettik ki elimizde hiçbir şey kalmadı. E, harpten sağ kalanların ise ayakta duracak halleri yok. Doğrudur. Görünüş tamamen aleyhimize. Ama düşmanlarımız olan bu büyük devletlerin de bir iç yüzleri var. Nasıl paşam? Anlatayım. Siz sanıyor musunuz ki savaşı kazanmakla müttefikler aralarındaki bütün sorunları çözmüşlerdir? Aralarındaki asıl rekabet şimdi başlayacaktır. Asırlarca birbirleriyle boğuşan Fransızlarla İngilizleri ortak düşman tehlikesi birleştirdi. Şimdi o eski rekabet bıraktıkları yerden tekrar başlayacaktır. İtalya'nın da başı dertte. Onlar da her an bir iç karışıklık yaşayabilirler. Sonuçta Anadolu'da başlayacak bir milli direnişle hiçbiri mücadele edecek durumda değildir. Böyle bir mücadelenin tam sırasıdır. Milli direniş güzel ama neyle, hangi askerle, hangi parayla, hangi silahla? Maalesef paşam kupkuru bir çölden farksız oldu bu güzel vatanımız. Öyle görünür Refi Cevat Bey, öyle görünür. Ama çölden bir hayat çıkarmak lazımdır. Çöl sanılan bu alemde saklı ve kuvvetli bir hayat vardır. O da Türk milletidir. Eksik olan şey teşkilattır. Bu teşkilat organize edilebilirse vatanda, millette kurtulur. Ne kafam alıyor ne mantığım. Bunlar resmen deli saçması. Anlat. E, neler söyledi, ne konuştunuz, ne oldu? Şu sıralar Anadolu'ya geçilir, orada teşkilat kurulur, vatan bağımsızlığına kavuşur, millet de özgürlüğüne kavuşurmuş. Anladınız mı arkadaşlar? Bu deli değil, zır deliymiş. O günlerde, o şartlarda istiklal mücadelesine atıp Türkiye'yi kurtarmaktan söz edenlere karşı herkes böyle derdi. O günlerde böyle düşünen tek adam oydu. Tek adam.